Evet arkadaşlar. Köpeğimizi bahar yaklaşıyor. Bite pireye, keneye karşı ilaçlıyoruz. Değil mi Taha? Gel bak.
Evet.
Gel böyle bakalım bak. Buradan hemen. Yani diliyle değemeyecek yer olacak. Orası da en güzel şu kafasının arkası, ensesi, derisi var ya. Bak deriye güzelce bunu yediriyoruz böyle. Bak nasıl eğiyor kafasını. Hı. Bu ne işe yarıyor? Bu köpeği 6 aya kadar bitten, pireden, keneden uzak tutuyor. Yani kanına bir zehir mi karıştırıyor? Bir şey yapıyor. Ondan sonra köpeğe gelen bit, pire, kene falan bir şekilde patlayıp çatlayıp ölüyor. Hayvan da temiz kalmış oluyor. Allah aşkına geçen seneden bu sene hiçbir şey bulaşmadı bizim köpeğe.